Merhaba, Netaş'la devam ediyoruz. Netaş'a ben baktım ama çok uzun zaman oldu zannederim. Belki Haziran ayında falan büyük ihtimal baktım. Tabii oradan beri yükseliş ve muazzam bir düşüş. O da diğer Borsa İstanbul kağıtları gibi çok hızlı düştü. Hemen şimdi dikkatimi çeken bir şey söyleyeyim. Şurada 200 gün çok önemli. Aynı zamanda bir stop noktası olarak bakılabilir. Çünkü geçen sefer kapanışı söylüyorum. Yani şeyi söylüyorum. Yani mumun açılış değerini söylüyorum. Kapanış değil, orası açılış. Açılışı orada yapmış. Gap'li açılışı. Daha sonra oradan bir tepki vermiş. Dolayısıyla 200 gün piyasa için bir alım fırsatı olmuş ve bir talep gelmiş orada kağıda. 200 gün bir stop noktası olarak belirlenebilir. O şu anda 13.22'de. Hemen bir onu söyleyeyim. Yani önce kötüyü söyleyelim de iyiyi söylemek nasıl olsa kolay. Bir şöyle bakıyorum. Yani burada bir formasyon var mı diye baktım da bir akşam yıldızı formasyonu değil. Onu söyleyeyim. Şeklen biraz böyle andırıyor ama değil. Şurada Rick Shawman var. Yukarıda dikkat etmek lazım bugünlerde, öyle söyleyeyim. Yani bir düşüş bitti mi diye kafanızda bir şey varsa bilmiyorum ama gene bir stop noktası belirlemekte fayda var. Daha kısa vadeci arkadaşlar stop noktası olarak 16, 13.62 özür dilerim kullanabilir. Burası da Fibonacci 0.618. Eğer burası çünkü destek olmazsa, ki destek olmuş sayılabilir ama şu an Fibonacci'yi değiştireceğiz. Bununla işimiz kalmadı, onu söyleyeyim. Bu Fibonacci değil de ters çekmemiz lazım artık. Hatta çekeyim, konuyu da çok karıştırmadan öyle bakalım. Doğrusuna bakalım yani. Bakalım yükselişin de kaçını geri almış, onu da ben biraz merak ettim. 618'den mi dönmüş? Evet, tam da işaretlediğim yere 0.5, 13.08 oturdu. Yani düşüşte o kadarını geri almış. Oradan aşağı salarsa çünkü altında 382'de 11.69 var. Onu söyleyeyim. Şu anda Fibonacci 618 düzeltme oranı ona bir destek olmuş. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle büyüteyim daha iyi görünsün. Yani 1, 2, 3. Üçüncü kez orada bir destek bulmuş. 14.44 seviyesi o açıdan önemli tabii. 14.44'ü kırarsa aşağı doğru işler biraz sarpa sarıyor demektir. Orada ara bir seviye olarak da şuradaki mumun fitilin altına alalım. Yine 13.69 belirlenebilir. Çünkü orada yani oranın altına inmesi demek. Yani bu 0, yani 13.08 öyle söyleyeyim. Kapanışlara ne kadar yaklaşırsa haliyle o kadar kötü.
Dönmesi için, yani bu tamam artık tekrar yükselişe giriyor demek için de seviyemiz 15 24. O da şurada. Yani 15.24'ün kırılıp üstünde bir kapanış değil tabii, birkaç kapanış yapması lazım. Çünkü şuradaki yükseliş trendinden beri hiç dokunamadığı yer 50 gün ortalaması. Yani onun için hep söylüyorum, 50 gün ortalamaları çok güzel bir stop noktasıdır orta ve uzun vadeciler için. Çünkü 50 günler kırıldığı zaman genelde hisselerde aşağı doğru hareketler oluyor. Dolayısıyla aşağı düşmesi de yani stop eden biri için tabanı bulursanız iyi bir şey. Yani şurada stop edin. Yani atıyorum hisseyi şurada alıp, şuralarda bir yerde alıp şurada stop edin. 15-26'larda falan stop eden şurada aşağıda 13.55'te lot arttırmak için bana göre güzel bir fırsat bulur. Yani fırsattır yani, lotunuzu 1000 lot varsa yaparsınız 1100 lot, 100 lotta nasıl olsa derseniz hani ben sabırlı adamım, tekrar gelir. Burada 100 lot alanda tabii 13.51'de düşünün 15 2 liradan 200 lira 1000 lotta para kazandı. Az para da değil. Bu ara herkese paralar az geliyor ama her zaman o kazançları bulmak da kolay değil. Neyse, konuyu dağıtıyordum biraz, dağıtmayalım. Daha böyle ivmeli bir çıkış arayanlar 20 günü bekleyecekler. Yani 20 gün ortalaması şu an 15.48'de, 15.48'de böyle buranın üstünde gene şuranın üstündeki kapanışlar yine ivmeli yükselişlerin işareti olabilir. Olur demiyorum, olabilir. Ortalamalar çok önemli benim için. Onun dışında 8'in üstüne de çıkması olumlu. En azından düşüşlerin ivme kaybettiğini belki bize gösterir. Ama oraya da biraz uzak. Yani 14.44'te kapatmış. Orası da 14.96'da. Bir de göstergelere hemen bakalım. MACD koyalım. RSI koyalım. Stokastik. Çok göstergeye bakmak da iyi değil. Kafanızı karıştırır. Yani şimdi Tilson'a da bakarız burada falan. Sat veriyordur ama yani çok fazla göstergeye bakmak bazen handikap yaratıyor. Onun için biz en sade, en kullanılan, en çok kullanılanlara bakalım. Zaten bir şeyin en çok kullanılanı en çok herkes tarafından tercih edileni kullanmak çok daha doğru bir yöntemdir. Şimdi MACD günlükte sat konumunda. Onu söyleyeyim. Bir şeyini de bükememiş. Yani şöyle bir alttan kepçeleyememiş. Kafayı da bükememiş. RSI 42. Biraz ayı piyasasına doğru da kafayı indirmiş. Stokastik'te maalesef günlükte neredeyse şöyle bakayım. Sata kesmek üzere yani 39.03 38.98 bir şey kalmamış. 5 puan daha sonra stokastikte bir sat sinyali üretmeye başlayacak. Bunun dışında NETAŞ için söyleyeceğim bir şey şu anda yok. Düşünüyorum, bakıyorum. Evet, şu anda yok. Hepinize iyi akşamlar dilerim.